Merhaba. SolidWorks'te ölçüsüz çalışabilmek için kullanılan Instant üç D özelliğimiz var. Bu da nedir? Örneğin şuradan başlayalım. Ön düzlemliyim. Karşıma aldım. Bir tane dikdörtgen çiziyorum katılamak için. Hiçbir ölçü girmedim, hiçbir yere bağlamadım, ilişki vermedim. Sadece tuttum rastgele atıyorum on milimlik bir yükseklik verdim. Instant üç D unsurlar bölümünde yer alıyor. Bakın anında üç B diyor, üç boyut diye çeviriyor. Şu an aktif değil. Aktif hale getirdikten sonra ne işe yarıyor? Tıkladıktan sonra bakın tutup yüzeylerden çekmeyi sağlıyor. Bakın ölçümü görebiliyorum zaten ekranda. Ve tutup rastgele ölçülendirmeden, yani klavye yardımı olmadan, dimension komutu kullanmadan parçaları oluşturabilmeyi, yükseklik verebilmeyi sağlıyor. Geldim çizim dedim. Buraya tekrar bir dikdörtgen oluşturacağım. Hiçbir ölçüye girmiyorum bakın. Burada da Instant üç D özelliği aktif. Extrude yaparken tuttum, çektim ve bakın katı parçayı bu şekilde de oluşturmaya devam ettim. Aktif olmazsa eğer kapatalım. Bakın hiçbir şekilde yüzeylere müdahale edemiyorum. Ancak ölçü değiştirmek için gelip unsura düzenle derim. Feature derim, yani edit, edit feature. Ondan sonra düzenleyebilirim. Bu her yerde geçerli. Örneğin bir tane silindirik parça oluşturayım. Bunda da Instant üç D özelliği bakın kullanabiliyorum. Çapını değiştirebiliyorum. Pardon, seçemedim. Seçmeyi zaten gösteriyor. Renkli, rengi değiştiğinde okun. Seçmiş oluyoruz. Çapını büyüttüm, küçülttüm, uzattım. Ya da buraya bir tane delik deldim. Geldim bakın. Burada da aynı şekilde kullanabiliyorum. Büyütüyorum veya küçültüyorum. Boyunu da aynı şekilde şuraya tıklayarak olur o da. Tutup çekebiliyorum. Instant üç D özelliği bu şekilde kapattığımızda kullanamayız. Aktif ettiğimizde kullanabiliriz.